Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz Ankara'dayız, dayımgildeyiz. Ee, bayağı iki üç aydır video çekemiyorum. Onun için çok özür dilerim. Ve bol bol video göndermek istiyorum ama vakit bulamıyorum. Yani bugün dayı, dayımgillerde kalıyoruz. Burada kuzenim var. Kendisi çok utangaç. Anlamadan her şeyi yaptırabiliyor. Ee, size bayağı özledim. Anne ben dayanamıyorum dedim. Bir tane video çekeceğim dedim. Şu an yine benim telefonum oldu. Çok mutluyum. Şu an telefondan çekiyorum zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum ben. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Yorum yazmayı unutmayın. Ee, iyi misiniz? Günleriniz nasıl geçiyor? Kötü mü geçiyor? İyi mi geçiyor? Sizi neşelendirmek için videolar çekiyorum. Siz de lütfen bana abone olmayı unutmayın kanalıma. Çok mutlu olurum. Onurcuğum. Ne yapıyorsun? Bu arada kuzenim iki yaşında. Kendisi utangaç. Hep beni itili, eteliyor. <laughs> Ben de bebek olduğu için bir şey diyemiyorum. Öyle bir video çekeyim dedim. Evet, siz ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın nasılsınız, iyi misiniz diye. Hmm. Ben de uyanalı üç saat oldu. Hatta dört saat oldu, dört. Günlerimiz geçiyor işte öyle. Dayım gelirler televizyonlu odada. Ama ev acayip büyük. Villa da değil. Villa değil ama odalar kocaman. İçeride yine. İçeride kıyamet koptu. Çocuk bıraksana bunu. Bakın. <laughs> Bir işler çeviriyor. Ben karışmıyorum. Şu an video çekiyorum. Video en önemli şey. Tabii evi kırmaz. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.